Merhaba arkadaşlar. URF'ta bu sefer Lee Sin oynuyoruz. Hadi bakalım. Lee Sin'le tekmelerimiz güzel olur inşallah.
Başarısız olacağım. Ama teslim olmak gibi bir seçeneğim yok.
Dış dış dış.
Ben
Aa, Yuumi bile demir var abi. Yok, Ali de geldi. Kaç kaç kaç.
Bekle be. Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş.
Ali olmasaydı girerdim de hoplatıyor falan, sıkıntı yani.
yumruklarım kan içinde kalarak güçlendi.
Lan oğlum adam aşağı hiç yürümüyor, hep yukarıya ya. Yok, adam dümdüz yürüyor abi. Ben dojlar falan bir şey yapar diye hep aşağısına atıyorum. Bir değişik oynuyor herif. Hop alırız böyle.
Başka Noxuslu yok mu?
Harbiden başka noksusluk yok mu?
Daha tüm gücümü kullanmadım.
Hemen bir B atak abi hızlıca.
Ejder daha uyanmadı.
Getirme kanka buraya. Ha tamam. Güzel. Bir tane de pembe totem al. Atla abi.
Bana nerede ihtiyaç var?
Bu sefer de bak yukarısına atıyorum.
Sessiz adımlarla.
Aşağı iki tane totem birden attım.
Merhamet.
Ah be. <laughs> Adam Yuumi'ye sıçrayla girmiş abi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Yanlışlıkla iki toteme birden bastım orada ya.
Başarısızlık beni daha önce durdurmadı.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Dayan!
Öleceğim bari alayım onu da dedim. Abi ne çabuk geldi adamın şeyi ya. W'su.
Bir an bile harcama.
Aldım abi, güzel.
Yaptığın hata sonun olacak.
Ha hocam. Ha güzel.
Kimseye ikinci şans vermem. Sıkı dur.
Geliyorlar, ben bir B atayım hızlıca ya. bin sekiz yüz gold oldu çünkü. Şunu alacağım. Hızlıca geleceğim.
Kibrin beni yoldan çıkarmasına bir daha izin vermem.
Kanka sen de arkadan yanımda dursan.
Senin kafanı sikeyim.
Ah be.
Telafi edeceğim.
Bana niye oradan gold gelmedi abi?
Sadece ben ejderin gazabına dayanabilirim.
Ha, ultim geldi sonunda. Adam support itemi almış abi. Ya abi bitkinliği de bozuyor ya.
Kendime hakim olamam. Kendine güvenin tam ama becerin yok.
Ha kaç.
Ruhun huzur.
Ha güzel. Ha hocam. Ya. <laughs>
Aa, Rakiplerimi yenmek için kılıca muhtaç değilim.
Ya abi Samira hadi vursana kanka, daha ne yapayım ben ya.
Sinan abi bir konuşsun.
Adamın Yumi'si var abi. Bu Yumi Vladimir oynuyor. Harbiden Yumi'si var, ben cellat almadım. Şimdi cellat alacağım.
Eğitimim girdiğim savaşlardan daha zorları açtı.
Ne adama bak, flash attı abi. Hop geldiğim gibi tekmeyi koyduk kafaya.
Şu an yerde orası.
Hop. Çok iyi abi. Bu, bu herif nereden geldi lan?
Ne bileyim abi.
Lan adam havada <laughs> boynuzu çaktı bana.
Gel, inançlarımız.
Hop alırım.
Yaklaşımını gözden geçir.
Vur abi vur, şunları alayım hemen. Hah.
Üzgünüz.
Güzel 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 güzel. Şuradan hemen red falan alayım. Lan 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 lan.
Yapmamız gerekeni yaparız.
Azıcık da mide dolanalım. Tamam güzel. Bir atacağım abi. üç bin dört yüz gold oldu. Şunu alacağım. Şunu da alayım, tamam.
Kanka nereye atıyorsun oğlum?
Kör gözünü sikeyim he mi?
Lan! Ah be. İnek sadece kaçıyorsun inek. Hah güzel. Geliyorum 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 yine. Hop takım tamam. Gromp varmış lan, nasıl tutturamadık hemen. Hemen B at. Vladimir'e bak, çakal Vladimir. Onu bir keselim. Tek başıma kesebilir miyim? Bir deneyeceğim abi. Abi ölsene. Ha. Ölecektim ama az kalsın.
Dikkat et bebeğim.
Şu can çalma itemini şu var ya, şu çok iş yaptı. Adama can basamadı. Ha geliyor geliyor geliyor. Çok iyi abi.
Yaptığın hata sonun oldu.
Lan! Ah be abi, yemediğimiz ulti kalmadı orada ya. Tutuşturatsaydım adama kaçardım. Malzahar da geldi, sıkıntı oldu.
Ağlama hadi oyna.
Geliyorum sonra, geliyorum geliyorum. Bekle beni bekle beni. Hop.
Bekle beni.
Atla abi.
Wow!
<laughs> Lan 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 lan. Çok iyi abi. Hemen barona gir. Vur vur vur. Vur vur vur. Diş diş. Baronla V S atıyoruz hadi. Diş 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 diş.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Şu an yerde baron. Çok iyi. Şunu da sal gitsin bir yere ya. Bir de şunu alacağım. Tamam. Azıcık şekil şukul yapayım mı? Umarım yaparım. Koş koş koş.
Abi adam bana yardım, bana yardım. <laughs> Zhonya hayat kurtarır. İyi ki almışım abi. Neredesin lan inek? Bu ineğe girersem ölürüm ben. Ulti açtı abi. Öleceğiz şimdi lan. Geliyorum geliyorum. İnek kızmış. Ya abi şu Malzahar ultisini bir atmasa. Aa öleceğim. Ya abi C C'den çıkamadım ki, bir de Malzahar sustur atıyor, hiçbir şey yapamıyorum.
Bana bir şans daha verin.
Hemen abi şuradan ready'yi alayım. iki gold lazım. yüz gold tamam.
Meditasyona dönüyorum.
Koruyucu melek de bitince tamam. Full item alıyoruz. Geliyorum. Bekleyin lan beni. Bekleyin, geliyorum.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Bekle oğlum, ecelin geliyor, bekle.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Plat.
Duydun mu?
Hoppa abi. <laughs> Bu ne oğlum, ben ben itiyorum, bu adam geri tepiyor ya. Ah be. Adam sövüyor bana.
Türkiye'ye duyuran oldu.
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya.
İlk.
Mevlüt yeter ya.
<laughs> Ee, Hayırdır birader? Neye kızdın oğlum? Bitti. Güzeldi abi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.